Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizler için farklı bir açılım yapacağım arkadaşlar. Bugünkü açılımım kişiye özel bir açılım gibi olacak. Nasıl olacak? Bugünkü videoda deste seçmeyeceksiniz arkadaşlar. Fakat yeterince odaklanıp bir soru sorarsanız, buna niyet ederseniz doğru cevabını alacaksınız. Peki uyumlandığınızı nasıl anlayacaksınız? Şimdi sizden istediğim destelerime bakarak, odaklanarak kendi isminizi içinizden en az bir kez geçirin. Sesli olarak da söyleyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben Ayşe. Hemen sonrasında bir soru sorun. Sadece bir tane soru sorun arkadaşlar. Örnek veriyorum. İş hayatı, sağlık durumu, aile hayatı, okul hayatı, para durumları hiç fark etmez. En çok sormayı istediğiniz sorunuzu sorun. Bu videoyu her zaman izleyebilirsiniz. Her seferinde farklı bir soru da sorabilirsiniz. Önemli olan burada sadece sorunuzun cevabını almaya niyet edin arkadaşlar. Birkaç hafta sonra yeniden bu videoyu izleyip farklı bir soru sorarsanız yine şaşıracaksınız. Çünkü evrende hiçbir şey tesadüf değildir. Ben size doğru enerjileri göndermeye niyet ediyorum. Siz de ben doğru enerjileri almaya niyet ediyorum deyin. İsminizi söyleyin ve sorunuzu sorun. Nasıl sorular olacak? Örnek veriyorum tamamen. Ben Ayşe. Eski sevgilim Murat'la barışacak mıyız? Ya da ben Ayşe. Üniversite sınavını kazanabilecek miyim? Ben Ayşe. Başvurduğum işe kabul edilecek miyim? Gibi gibi sorular sorabilirsiniz. Önemli olan her seferinde, her izlediğinizde bir soru sorun ve sorunuzun tam cevabını almaya niyet edin. Çok merak ediyorum. Yorumlarda da bekliyor olacağım. Kimler nokta atışı uyumlanacak? Gerçekten odaklanırsanız zaten cevabını alacaksınız. Şimdi birçok kartımı kullanacağım için çok fazla enerji çıkacak. Bu kısmı hızlandıracağım arkadaşlar. Sorunuzu sorduysanız açılıma başlıyorum. Evet arkadaşlar, açılımı oluşturdum. Şimdi hemen kartlarımı açacağım. Birazdan yine yorumla devam edeceğiz. Yani birazdan yorumlayacağım.
Evet sevgili arkadaşlarım, açılımı oluşturdum. Kartlarımı da düzenledim. Şöyle de bir baktım nasıl enerjiler çıkmış diye. Çok güzel enerjiler çıkmış. Şimdi hemen şu kısımdan yorumlamaya başlayacağım. Sizden istediğim sadece sorduğunuz sorunun cevabını almaya odaklanın. Burada melek kartlarımı en sonunda okuyacağım. 6 aldım. Şu kısımdan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi güneş kartı, para dokuzusu ve kupa sekizlisi çıkmış. Sorduğunuz soru bir kişiyle alakalıysa, özellikle sıkıntı yaşadığınız bir kişiyle ilgili, özellikle aranızda bu kişiyle bir mesafe varsa, bir engel varsa, şehir ayrılıklarınız varsa ya da sizi terk edip giden bir insanla ilgiliyse, onunla barışacak mıyız? O da beni seviyor mu? O da beni düşünüyor mu diye sorduysanız sorduğunuz sorunun cevabı kesinlikle evet dedi arkadaşlar. Burada zaten direkt o da seni düşünüyor kartı çıktı. Okuyacağım birazdan sizler için. Evet, sizi terk edip çekip gitmiş ama şu anda yalnız ve aklı sizde dedi arkadaşlar. Şu an siz de yalnızsınız, aklınız onda. Ortak enerjinizde bu durum çıktı. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Evet, kızıp çekip gitmiş. Evet, belki engel vardı çekip gitti. Yol vardı aranızda. O yüzden belki sıkıntı yaşıyordunuz. Bu kişinin gitmesiyle gelmesi bir olacak dedi arkadaşlar. Size 4 vade verdi. Burada bakın ateş elementi ve değnek dörtlüsünü simgeleyen bir kart çıktı. Dedi ki kutlanacak o kadar çok şey var ki size gelen bu huzur ve bolluk için şükredin dedi arkadaşlar kısaca. Özel hayatınızda da huzur ve memnuniyet olacak dedi. Size 4 vade içerisinde bu kişiden haber gelme ihtimali çok yüksek ve hatta yine 4 vade içerisinde bu kişiyle buluşma ihtimaliniz aynı bina, aynı ortamda çok yüksek dedi arkadaşlar. O da seni düşünüyor. O da seni düşünüyor. Hakkında düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor olabilir. Ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun dedi. Eğer sorduğunuz soru bir sevgiliyle ilgili değil de eşle ilgili, çocuğunuzla ilgili, bir arkadaşınızla, dostunuzla ilgili ise o da beni seviyor mu, unuttu mu, işte benimle barışmak istiyor mu gibi sorular sorduysanız o arkadaşınız da sizi düşünüyor, o da barışmak istiyor. 4 vade içerisinde de barışacak olabilirsiniz bu kişilerle arkadaşlar. Kime niyet ettiyseniz. Çiçekler kartı zaten barışmayı simgeler. Hepsi de birbiriyle uydu açıkçası.
Bu kişiyle dediğim gibi bu kişi size 4 vade içerisinde bir çiçekle, bir hediyeyle, bir özürle de gelecek olabilir. Çünkü kalbinizi kıran kişi bu kişi gibi görünüyor. Çekip giden o. Çekip giden kişi geri gelecek dedi. Keşke burada bir burç verseydi onu söylerdim ama burada bir burç çıkmadı arkadaşlar. Uyumlandığınızı düşünüyorsanız alıp kabul edebilirsiniz. Burada melek kartı ne söylemiş? Sevdiklerinize ve sizi rahatlatan uğraşlara zaman ayırın. Zaten burada sevdiğiniz kişilerle bir arada olacağınızı da söyledi. Onlarla güzel zamanlar geçirmeye odaklanın dedi arkadaşlar. Şu kısma gelelim. Şimdi burada memnuniyet kartı, para onlusu, ermiş kartı, yıldızlar kartı çıkmış. Çok sıkıntı yaptığınız bir konu var. Özellikle iş hayatınızla veya okul hayatınızla ilgili. İşte benim yıldızım bir türlü parlamıyor. Ben bir türlü yükselemiyorum. Ya da bir işe giremiyorum. Mezun oldum ama bir işe giremiyorum. Ya da bir okula gitmek istiyorum. Örneğin üniversiteyi kazanmak istiyorum. Bu konuda çok çalıştım, çabaladım ama bir türlü memnun olamıyorum. İstediğim yere giremiyorum. Atanamıyorum gibi gibi sorular sorduysanız burada hepsinin cevabına olumlu olarak evet dedi arkadaşlar. Memnuniyet kartı çıktı. Dedi ki hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a şükür et, teşekkür et dedi. Burada yıldızınızın parlayacağı bir döneme giriyorsunuz. Memnun olacaksınız, mutlu olacaksınız. Çok çabaladığınız, şu an içinizi sıkan durum çok yakında sizi aydınlatacak, mutlu edecek dedi arkadaşlar. Yeter ki kararlı ol ve yolundan ayrılma. İş arıyorsanız, iş bulamadım diyorsanız da çok yakın bir zamanda iş bulacak da olabilirsiniz. Burada kılıçlar her zaman haftalardan bahseder aslında. Haftalar içinde iş bulacak olabilirsiniz. Ben size en fazla aslında şöyle söyleyeceğim. 10 gün içinde veya ayın en geç bir sonraki ayın 10'una kadar iş bulacak da olabilirsiniz. Böyle enerjiler çıktı. Bu videoyu ne zaman izlerseniz geçerli olacaktır. Melek kartı ne söylemiş? Bazı konularda çok mu kafanıza bir şeyleri takıyorsunuz? Çok mu ağlıyorsunuz? Moraliniz mi bozuk, psikolojiniz mi kötü etkilendi şu yaşadığınız sıkıntıdan bilmiyorum ama burada diyor ki soğukkanlı davranın ve hislerinize hakim olun. Zaten memnun olacaksın, mutlu olacaksın. Duygusal davranma, her şey yoluna girecek dedi. Şu kısma gelelim. Şimdi Kupa Kralı, İmparatoriçe Kupa Beşlisi çıkmış. Özellikle ve burada Kılıç Kralı'nı simgeleyen bir kart çıkmış arkadaşlar. Burada şu kısmı yorumlayacak olursam aranızın bozuk olduğu bir insanla ilgili bir durum çıktı. Yani bu kişi eşiniz olabilir. Mesela ben burç vereyim size. Terazi, İkizler, Kova, Balık, Yengeç, Akrep burcundan bir erkekle ilgili sıkıntınız varsa bu kişi eşiniz olabilir, evlilik yolunda ilerlediğiniz nişanlınız olabilir, evlenmeyi düşündüğünüz bir insan kesinlikle bu ya da evli olduğunuz bir insan diyor.
Bu insanla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız, aranız bozuldu ve küstüyseniz aranızdaki bağlar kopmadı, merak etme. Kalben birbirinize sadıksınız zaten. Aranızda böyle bir takım sadakatle ilgili sıkıntılar çıktıysa, yani emin olmadığınız bir durumdan dolayı, kıskançlıktan dolayı bir sorun olduysa, hayır, ikiniz birbirinize sadıksınız zaten. Bunu belki de sen yanlış anladın diyor. Aranızdaki bağlar kopmadı. Bu kartı okumam gerekirse, bu arada erkek arkadaşlarım için de bu geçerli. Sadece kadın arkadaşlarım için değil. Erkek arkadaşlarım balık, yengeç, akrep, terazi, ikizler, kova burcundansanız eşinizle ya da evlenmeyi düşündüğünüz bir kadınla, belki eski sevgilinizle sıkıntı yaşadıysanız onun da aklı kalbi sizde arkadaşlar. Burada eğer o bana sadık mı diye sorduysanız, yine burçlar tuttuysa bu da size uyuyor olabilir. Burada sadakat kartını okuyorum. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Yani o bana sadık mı diye düşündüğünüz bu kişi eşiniz de olabilir. Özellikle imparatoriçe aslında evli ve hamile bir kadındır. Bu kişiyle ilgili bir soru sorduysanız, belki evlisiniz, hamilesiniz, eşim beni aldatıyor mu diye soru sordunuz. Sıkıntı yaşadığınız bir durum var bu konuyla ilgili. Burada da diyor ki hayır, bunu sen kendi kafanda yaratıyorsun. O sana sadık, sen de ona sadıksın. Boşuna iç huzurunu bozma diyor. Yani siz dediğim gibi sorduğunuz sorunun cevabını aldınız diye düşünüyorum. Burada eğer bu kişiyle aranız şu anda bozuksa da bir vade içerisinde barışacağınız, ondan bir haber alacağınız güzel bir jest göreceğiniz çıktı. Size bir jest yapacak arkadaşlar bu kişi. Geliyor zaten. Aranız düzelecek. Melek kartı meditasyon yap dedi. Hafif egzersizler yap dedi. Bakın arkadaşlar, çok sıkıntılı olduğunuzu söyledi. Ruhunuzu daraltmayın. Meditasyon yapın, dua edin, biraz hafifleyin, biraz gerekirse hobilerinizle uğraşın. Her şey yolunda zaten. Sen bunu kendi kafanda yaratıyorsun. Moralini, psikolojini bozuyorsun dedi. O yüzden akışta kal, huzurunu bozma, meditasyon yap. Hepsi birbirini tamamlıyor arkadaşlar. <clears throat> Şu kısma gelelim. Evlilik kartı çıkmış, harika. Şu an bir vade önce, tam bir vade, bir hafta, bir gün, ayın biri olabilir. Sıkıntı yaşadığınız sevgilinizle ilgili tartışma yaşamış olabilirsiniz. İlişkiniz vardır, tartışma yaşamışsınızdır. Belki şu an aranız bile bozuk olabilir ya da belki ayrılmış olabilirsiniz. Bir vade önce arkadaşlar. Çünkü kılıç kartı bir sert kavgalardan bahseder aslında. Burada diyor ki sen zaten onu seviyorsun. O da seni çok seviyor. Birbirinize çok güzel bir birbirinizle uyumunuz, bir çekiminiz de var. Aslında Evet onunla küsmüşsün ama sen onun için çabalamaya değersin. O da senin için çabalamaya değer. O yüzden şu an boşu boşuna moralini bozuyorsun dedi arkadaşlar. Bu sıkıntı kartıdır. Psikolojik olarak birbirinizi kırmış olabilirsiniz. Böyle bir durum çıktı. Evlilik kartı ikinizin de birbirinize bakış açınızı gösterdi. Burada diyor ki sen evet sevgilinle sıkıntı yaşadın bir vade önce özellikle. Kavga ettin ama o seni seviyor, sen onu seviyorsun ve sizin sonunuz zaten evliliğe doğru gidiyor. Bu mesajı verdi. O yüzden boşu boşuna moralini bozma. Aranız düzelecek mi? Evet, yine bir vade veriyorum. Bir vade içinde aranız düzelecek. Evlilik kartı diyor ki bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstermektir. Aynı yolda yürüyebilmektir diyor. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Yani aranız boşu boşuna bozulmuş arkadaşlar, düzelecek, merak etmeyin. İkiniz de birbirinizi ciddi görüyorsunuz. Sorduğunuz soru aklımdaki kişi, yani o da beni seviyor mu? O da benimle evlilik düşünüyor mu diye sorduysanız sorduğunuz sorunun cevabı evet. Burada da burç çıkmamış ama maalesef. Bu kartı okumak istiyorum sizin için arkadaşlar. Bakalım kimlerin sorusuna cevap olarak gidecek. Bir konu veya meslek hakkında olabildiğince çok şey öğrenmek, okula geri dönmek, bir seminere katılmak veya bir danışman bulmak, ayrıntılara dikkat etmek, beceri isteyen sevdiğiniz bir iş. Ben nasıl bir işe gireceğim ya da bir işe girebilecek miyim dediyseniz de bu kart evet işe girebileceksin, üstelik sevdiğin bir işe girebileceksin dedi. Eğer okula geri dönmekle ilgili bir soru sorduysanız, işte örnek veriyorum, okulunuzu dondurmuştunuz, okuluma yeniden geri dönecek miyim? Ya da mesela okulunuzu bitirdiniz, yeniden üniversiteye girmek istiyorsunuz, yeniden sınava girmek istiyorsunuz, başarabilir miyim diye korkuyorsunuz. Bu da olabilir ya da yüksek lisans yapmak istiyorsunuzdur. Hepsi için de olumlu bir mesaj verdi. Evet, okuluna geri dönebileceksin ya da istediğin kursa gidebileceksin. Bu kursun sonucu da olumlu olacak. Üniversiteye girdiysen sonu olumlu olacak. Yeter ki sende bu beceri, bu kabiliyet var. Yeter ki elini taşın altına koy dedi arkadaşlar. Olumlu bir cevap verdi. Melek kartı ne söyledi? Kelimelerin gücüne inanın dedi. Bakın çok farklı enerjiler çıktı. O yüzden diyorum ya kendi sorunuza odaklanın diye. İnandığın şeyler gerçek olur dedi. Aslında şununla uydu. Dedi ki sen bazı konularda çok beceriklisin, çok kabiliyetlisin ama kendine çok fazla güvenmiyorsun ve sürekli olumsuz kelimeler sarf ediyorsun belki de. Sen olumsuz düşünür, olumsuz konuşursan olumsuz olay ve durumları çekersin. Olumlu düşünür, olumlu inanır, olumlu konuşursan da olumlu durumları çekersin. Sen de o başarı, o ışık var. Yeter ki olumsuz düşünme dedi aslında kısacası. Şu kısma gelelim.
Şimdi balık, yengeç, akrep burcundan kadın arkadaşlarım. Uyumlanmış olabilirsiniz bu kısımda ya da aklınızdaki kişi balık, yengeç, akrep burcundan böyle kırılgan, naif, kibar bir kadınla ilgili bir soru sorduysanız, mesela bu kişi eski sevgiliniz ya da sevgiliniz olabilir ya da bu kişi siz olabilirsiniz. Burada diyor ki onun da bana duyguları var mı dediyseniz tutku kartı çıkmış zaten. Duygularınız kesinlikle karşılıklı arkadaşlar. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekicidir diyor. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin diyor arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişi belki bu hoşlandığınız su grubundan bir kadın olabilir ya da siz su grubundan bu kadınsınızdır da hoşlandığınız başka bir insan olabilir. Karşılıklı, tutkunuz karşılıklı. O sana duygularını belli etmiyor belki ama seni beğeniyor dedi arkadaşlar. Böyle bir kişiyle ilişkiniz varsa, ilişkimiz nereye gidiyor diye düşünüyorsanız, işte ilişkimiz var ama o bana hiç duygularını belli etmiyor dediyseniz burada da evlilik kartı çıkmış. Okuyorum. Mutlu bir evlilik, muradına ermek, duygusal doyum, çocuklarınızla sevgi dolu bir ilişki, çocuklarınızı akıllıca ve başarılı şekilde yetiştirmek, güvenebileceğiniz insanlar. O kişiye güvenebilir miyim, evlenirsek mutlu olur muyuz dediyseniz bu burçlardan, yani balık, yengeç, akrep burcundan bir kadınla ilgili ya da bu kişi siz de olabilirsiniz dediğim gibi. Evet, uyumlandık. Evet, mutlu olacaksın, evliliğe gideceksin dedi. Çocuklarımız olacak mı diye sorduysanız da yine bu burçlardansanız evet dedi arkadaşlar, olacak dedi. Ve bu kişi size sadık. Bu kişi size sadık ve işte evlenince bana sadık mı olacak? Evet. Sadık bir insan mı? Evlenirsem mutlu olur muyum? Evet dedi arkadaşlar. Melek kartı ne söyledi? Doğru yoldasınız. Niyetinize ulaşmak için azimle devam edin. Doğru insanı seçtiğinizi söylüyor. Böyle enerjiler çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi farklı bir açılım yapayım dedim. Tüm çıkan enerjiyi de yorumlamaya çalıştım. Mutlaka size uyan bir durum olacaktır. Yeter ki bu videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Gerekirse hızlandırarak izleyin arkadaşlar. Her seferinde farklı bir soru da sorabilirsiniz. Unuttuktan sonra tabii. Doğru mesajları gönderdiğime eminim. Yeter ki siz de alın arkadaşlar. Doğru enerjiler size geldiyse aldım kabul ediyorum deyin. Uymadığını düşünüyorsanız da evrene iade edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekleyeceğim. Hoşça kalın, mutlu kalın.